Yani Ferdi Tayfur hayranı, ömrünü Ferdi Tayfur'a vermiş, onun şarkılarıyla destek bulmuş, onun şarkılarıyla ufku açılmış, onun şarkılarıyla teselli bulmuş iki arkadaşımız Ferdi Tayfur'un e, hayrına efendim söyleyeyim e, belirli bir lahmacun e, askıda hayır yaptı. Biz de o lahmacunları yavrularımıza, çocuklarımızı çağırdık burada. Onlara dağıtacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz askıda lahmacun hayrını her zaman yapıyoruz. E, takviyeleri de bekliyoruz. Elinizden geldiği kadar destek çıkarsanız biz de bu yavrulara böyle e, hepsine lahmacunlarını veririz inşallah. Şimdi yavaş yavaş lahmacunları dağıtmaya başlıyoruz. Gelin bakalım yavrular. Hadi bakalım. Şimdi gençlik yıllarımızın ünlü sanatçısı, Türkiye'nin en ünlü sanatçısı, ses sanatçısı Ferdi Tayfur abimizi dün akşam hem de Regaib Kandili akşamı kaybettik arkadaşlar. Cenazesini ne zaman olduğunu bilmiyorum. Fakat mübarek bir insanmıştı. Mübarek gecede öldü. Ferdi Tayfur abimizin şarkıları, türküleri ta bizim gençlik yıllarımızda, gençlik yıllarımızda, aşklı yıllarımızda, aşık olduğumuz dönemlerde, hızlı dönemlerde biz onun şarkılarıyla teselli bulduk. Onun şarkılarıyla yattık, onun şarkılarıyla kalktık. Onun için onun hayrına bugün iki tane Ferdi Tayfur hayranı askıda lahmacunlara hayır yaptı. Onları bugün yavrularımıza dağıttık inşallah. Allah kabul etsin. Ferdi Tayfur abimizin de Allah mekanını cennet eylesin. Günahları varsa affetsin. Onun gibi ne kadar vefat eden Zeki Müren olsun, Müslüm Gürses aklıma getiririm. Bütün sanatçıların hepsini Allah nur içinde yatırsın, mekanlarını cennet eylesin. Ben kendimden de üç beş tane dağıttım lahmacun. Dağıtmak isteyen varsa da ben buradayım. Gelin Ferdi hay- Baba hayranları. Ferdi babamız bizim yüreğimizde ebedi yaşayacaktır inşallah. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ben Ferdi Tayfur abimizin Allah nur içinde yatırsın, mekanını cennet etsin. Onu çok sevdiğim için bir tane de içimden geldi. Bir türkü söylemek istiyorum. Ve bütün gençlerin onu kalbine sindirmeleri, onu unutmamalarını istiyorum. Çoluk çocuğuna kadar hepsini anlatsınlar Ferdi Tayfur'un nasıl bir insan olduğunu. Onlar çok güzel bir sanatçıydı arkadaşlar. Nerede öyle sanatçılar? Bir tane içimden geldi arkadaşlar. Bir duamız vardı Tanrı'dan bizi, ayrılmasın diye birleşen ellerimiz. Hayaller kurardık gelecek için. Hani ölümsüzdü yüce sevgimiz.
Her gecenin sabahında başım yine döner döner, getirmiyor seni bana, kısa kalıyor geceler, geceler. Bir benimdi of, baktım ki etrafıma hepsi doğuştan serhoş, benim gibi sevenler, sevip acı çekenler.